You look the same.
You look old.
<sighs> Well, that happens.
Herkese merhaba, Ahsoka'nın 5. bölüm incelemesine hoş geldiniz. Dizinin en iyi bölümü olmakla birlikte muhtemelen bu bölüm Star Wars evreninde şimdiye kadar izlediğimiz en iyi şeylerden de bir tanesiydi. Bir önceki bölümün sonunda göründüğü için spoiler uyarısı falan koymayacağım. Çünkü son 1,5 haftadır neredeyse bütün dünya Anakin Skywalker'la çalkalanıyor. Bu video elbette spoiler içeriyor olacak ama başlamadan önce daha çok kişiye ulaşabilmemiz için kanala abone olup bildirimleri açmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere hatırlatmam gerekiyor. Destek olmak isterseniz açıklamalarda bulunan Patreon linkinden dilediğiniz miktarda bağış gönderebilirsiniz diyorum ve hazırsanız başlıyorum. Şimdi öncelikle Star Wars izleyicileri bu kanalı ilk kez görüyor olabilir. Daha önce bu evrenle ilgili hiç video yapmadım. Bunun için ayrıca heyecanlıyım. Ve bu evrenle tanışma hikayem çok eski olmadığı için de bu video derinlemesine bir inceleme olmayacak. En başından beklentinizi düşürmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü henüz daha çok sınırlı şeyler biliyorum. Öğrenme aşamasındayım diyebilirim. İlk videomu bu dizinin özellikle 5. bölümü için yapma sebebim de elbette tahmin edebileceğiniz üzere Anakin. Anakin benim bu serideki açık ara en sevdiğim, empati kurduğum, üzüldüğüm ve gerçekten de her şeyiyle kusursuz bulduğum bir karakter. Şimdi bölüme geçecek olursak biliyorsunuz 4. bölümün sonunda Ahsoka dünyalar arası dünyaya düştü ve ustası Anakin'le burada karşılaştı. Anakin burada henüz oldukça genç bir formda. Kostümleri, makyajı, peruğu gerçekten en fazla bu kadar güzel olabilir. Arkada çalışan bütün ekibi tebrik etmek gerekiyor. 4. bölümün sonundaki gençleştirme uygulamasını görünce üzülmüştüm çünkü o gerçekten çok barizdi. Ama 5. bölümü izlerken hayretler içerisindeydim. Clone Wars animasyonundaki çeşitli sahnelerden görünüşleri, kıyafetleri, saçları inanılmaz derecede güzel olmuş. Uzun zamandır bir şeyi bu kadar övdüğümü hatırlamıyorum. Karakterlerimiz ilk kez karşı karşıya geldiğinde Ahsoka diyor ki seninle dövüşmeyeceğim. Ardından Anakin'den ben bunu daha önce duymuştum şeklinde bir cümle duyuyoruz. Ona bunu söyleyen kişi hatırlarsanız oğlu Luke Skywalker'dı. Return of the Jedi'in en bilinen sahnelerinden birinde Luke Vader'ın karşısında durduğu zaman onunla dövüşmeyeceğini söylemişti.
I will not fight you, Father.
Üzücü de olsa gerçekten çok güzel bir referans olmuş. Şimdi Anakin burada genç. Luke'la dövüştüğü sırada çok yaşlıydı. Nasıl olabiliyor diye bir soru ortaya çıkıyor. Onu da şöyle açıklayabiliriz. Bu dünyalar arası dünya denilen yer herhangi bir konumda, lokasyonda duruyor gibi görünmüyor. Açıkçası ben burayı ilk gördüğümde Avatar'da Aang'in astral seyahate çıktığı yere benzettim ki aynı mantıkla işleyen bir yer olma ihtimali çok yüksek. Eğer zaman ve mekandan bağımsız olması söz konusuysa da Anakin başına gelmiş gelecek her Şeyin son derece farkında bir varlık olarak karşımıza çıkmıştır diye düşünüyorum. İlerleyen dakikalarda da Vader modunu açtığını gördük zaten. Bir sonraki sahnede gözümüzü Klon Savaşları'nın tam ortasında açıyoruz. Anakin de Ahsoka da çok genç. Hatta Ahsoka neredeyse daha çocuk. Normalde burada kendisinin 17 yaşlarında olması gerektiği söyleniyor ama çok daha küçük göstermişler. Ahsoka'nın gençliğini canlandıran Ariana Greenblatt gerçekten çok iyi bir iş çıkartmış. Kendisini hem Barbie'den hem de Avengers Infinity War'dan hatırlıyoruz. Hayden'la kimyaları çok iyi tutmuş. Gönül ister ki bu ikiliyi ileride live action bir dizide izleyelim. İlerlemeden Jacen mevzusuna da değinmek istiyorum. Babası Kanan hakkında birçok söz edildi biliyorsunuz. Tabii ki gönderme olacak. Çünkü kendisi oldukça önemli bir Jedi'ydi. Hera'nın gemisinde Kanan'ın olduğunu düşündüğüm bir fotoğraf var. Bunu zaten birçok inceleme kanalı da söylemiş. Animasyon versiyonundaki haline tam olarak benzemiyor. Ama o seride karakterin seslendirmenliğini üstlenen Freddie Prinze Jr.'ı andırdığını söyleyebilirim. Jacen suyun altında bir insan kulağının ulaşabileceği noktanın çok çok derinlerinde Anakin ve Ahsoka'nın ışın kılıçlarının seslerini duyabiliyor. Bu çok önemli bir özellik ve bu karakterin daha sonralarda da karşımıza çıkacağını elbette düşünüyorum. Bu çocuğun olan biteni duyması neden önemli biliyor musunuz? Diğer kişilerin görebildiği, duyabildiği fiziksel bir alana gitmediği için biz bu olayı Ahsoka'nın kafasında yaşanıyor gibi de algılayabilirdik. Ölmek üzereyken tünelin sonundaki ışığa yaklaşmak üzereyken gördüğü hayaller olarak da yorumlanabilirdi. Ancak Jacen'ın her şeyi birebir duyabilmesi bu dünyalar arasındaki dünyanın ve doğal olarak Anakin'in varlığını gerçekten kanıtlıyor. Jacen ve Hera suyun üzerindeyken Carson Teva yanlarına gelip Senatör Organa'nın şimdilik sadece bu kadar koruma sağlayabileceğini söylüyor. Leia'yı görememiş olabiliriz ama hem kendisinin hem de babasının varlığından haberdar olmak gerçekten çok güzeldi. Bu da demek oluyor ki Leia burada olup biten her şeyden haberdar ve gizlice de olsa bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyor. Birazcık Huyang'den bahsetmek istiyorum. Kendisini David Tennant'ın seslendirdiğini az önce öğrendim ve bu karaktere neden bu kadar sempati duyduğumu da anlamış oldum. Huyang gerçekten herkesin yanında isteyebileceği tarzda bir dost. Açık sözlülüğü çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz burada beni dinlemediler derken Sabine ve Ahsoka'dan bahsediyor. Her ne kadar haklı da olsa Ahsoka buraya düşmemiş olsaydı Anakin'i tekrar göremezdik, eğitimi tamamlayamazdık. O yüzden bu seferlik iyi ki seni dinlememişler diyorum Huyang'cim. Bir sonraki atlamada Siege of Mandalore, Mandalore kuşatmasının içine düşüyoruz. Yine buradaki kostümlerde birebir Clone Wars'tan alınmış. Hayden'a şu bölüm sonundaki efekt değil de burada birazcık uygulanan gençleştirme efekti inanılmaz yakışmış diye düşünüyorum. Gerçekten bayılarak izledim. Birazcık daha zorlasak görüntüler gerçekten Revenge of the Sith zamanlarında çekilmiş gibi görünüyor. Zaten henüz 41 yaşında olan bir adam. Bu yaşlar artık orta yaş bile değil biliyorsunuz. Ama Hayden biraz çökmüş maalesef. Bu role seçildiği sıralarda üzerindeki baskı, çirkin yorumlar vesaire kendisinin oyunculuktan neredeyse elini eteğini çekmesiyle sonuçlanmış. Kocaman büyük bir potansiyele yazık olmuş diyebiliriz. Ama onun da Andrew Garfield gibi değerinin sonradan anlaşılması, en azından çok geç olmadan anlaşılması diyelim, kısmen de olsa mutlu ediyor. Anakin'i hala canlandırabilir ama şu an genç Vader Olması için tam sırası. Umarım yakın zamanda bir Vader dizisi ya da live action bir Clone Wars, onun içerisinde olduğu herhangi bir şey izleyebiliriz. Bu sahneler arasında Kaptan Rex'e de rastlıyoruz. Bunlar da yine çok güzel göndermeler. Birinde yüzbaşı, birinde general olarak karşımıza çıkıyor kendisi. Oturup her sahneyi yorumlamak elbette mümkün değil ama şu kısımlardan bahsetmeden geçmek çok büyük ayıp olacak. Vader'dan Anakin'e, Anakin'den Vader'a geçiş yapılan sahnelerde heyecandan olduğum yerde duramadım. Keşke bir tepki videosu çekseydim diyorum. Çok pişman oldum. Ama her seferinde aynı etkiyi bırakabilecek unutulmaz bir geçiş olmuş. Tabii ki bu sinematik efsane sahneler için öncelikle yönetmen Dave Filoni'ye teşekkür etmek lazım. İşini severek yaptığı gerçekten çok belli. Hatırlarsanız ilk bölümde Ahsoka daha eğitimini tamamlamadan yarıda bırakıp kaçtığını söylemişti. Anakin'in burada olma nedeni ise Ahsoka'nın eğitimini tamamlamak. Tüm bu sahnelerin sonuna geldiğimizde en başta sunduğu yaşa ya da öl seçeneğinden Ahsoka'nın yaşamayı seçtiğini ve aynı zamanda ışın kılıcını da aşağı atmayı tercih ettiğini gördük. Bu sahnede Anakin'in gözleri tam bir dönüşüm aşamasında. Vader'a dönüşmeden önceki zamanlarını anımsatıyor. Zaten yüz ifadesinden ya da kılıcı kullanma sertliğinden de anlaşılabiliyor elbette. Ama bu yine çok güzel bir dokunuş olmuş. Ahsoka ile ikisinin ayrıldığı o keskin çizginin belli olduğu nokta tam olarak burası. Ardından Anakin yavaşça kayboluyor ve biricik öğrencisi Ahsoka Tano'nun eğitimi başarılı bir şekilde tamamlanmış oluyor. Anakin Skywalker'ın 7. ve 8. bölümlerde de görüneceğine dair söylentiler var. Ne kadar doğru elbette bilmiyorum. Umarım öyledir diyelim. Ustasıyla eğitimini başarılı bir şekilde tamamlayan karakterimiz gökyüzündeki purgillerle birlikte önemli bir yolculuğa çıkıyor. Bu kocaman balığa benzeyen varlıklar birer yol gösterici sayılır ve muhtemelen bir sonraki bölümde bizi aradığımız kişilere ulaştıracaklar. Dizinin en başından beri Ezra ve Amiral Thrawn'ı arıyoruz biliyorsunuz. 3 bölüm kaldı ve Anakin'i bir kenara bırakırsak bu dizide şimdiye kadar pek büyük olaylar yaşandığını söyleyemeyiz. Özellikle bu dünyaya yabancı olan izleyiciler için biraz sönük geçen bir dizi. Ama hakim olanların da bayılarak izlediğini düşünmüyorum şahsen. Eski bir karakterin görünüşüyle bu kadar büyük bir alkış kopardı. Onun dışında stabil ilerleyen bir çizgisi var bana göre. Umarım son 3 bölümde 5. bölümün aksiyonu ve güzelliğini koruyabilir. Videonun açılışında da söylediğim gibi ben bu dünyayı çok iyi bilen bir insan değilim. Marvel kadar, DC kadar hakim olduğum bir evren asla değil. Hala öğrenmem gereken çok şey var. Bunu elbette biliyorum. Bu dünyayı sadece birazcık bilen birisi olarak yorumlamak istedim. Yanlış bir şey söylediysem affola. Karakterlerle daha çok duygusal bir bağ kurduğum için de Anakin'in başrolde olduğu bu bölüm hakkında konuşmadan duramazdım. Yanlışıyla doğrusuyla umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Peki siz bu bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Görsel efektler, gençleştirme çalışmaları, kostümler, oyunculuklar, Anakin'in geri dönüşü sizlere neler hissettirdi? Yorumlarınızı aşağıda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı ve çeşitli editler için de sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.